Merhaba arkadaşlar. Pazara ilk girenler, 163 BG üreten 2 litrelik bitti çift turboşarjlı dizel motora sahip kamyonetlerdi. Kısa bir süre sonra, 122 beygir gücü üreten tek türbinli temel 2.0 TDI'lı bir versiyon ortaya çıktı. 2011 yılında Avrupalılara 158 beygir gücü güç üreten 2.0 TSI benzinli turbo motorlu bir Volkswagen Amarok teklif edildi. 2013 yılından bu yana, 2.0 TDI 140 beygir gücü ve 2.0 bitti 180 beygir gücü geliştirmeye başladı. 2016 Restyling ile seri, çeşitli güç seçeneklerinde 3 litrelik dizel motorla dolduruldu, 163 beygir gücü, 204 beygir gücü, 224 beygir gücü ve 258 beygir gücü CDBA, CNFA, CNFB, CDCA ve CNEA indeksli motorlarda yağ pompasını çalıştıran başka bir kayış daha vardır. Kızgın yağda çalışır. Tamirciler 150 ila 200 bin km sonra değiştirilmesini tavsiye ediyor. Erişmek için, yağ karterini çıkarmak üzere motoru kaldırmanız gerekir. CSHA endeksli 180 beygir gücündeki çift turbolu dizel, yağ pompasını tahrik etmek için kayış yerine dişliler kullanıyor. 150 ila 200 bin km sonra çoğu zaman antifrizin iz bırakmadan kaybolmasıyla uğraşmak zorunda kaldım. Çoğu zaman EGR soğutucusu buna dahil olur. Ancak bazen antifriz kaybının sorumlusu kırık bir silindir kapağıdır. Bu sorun öncelikle çift süperşarjlı 2.0 bitli dizel motorları etkilemektedir. Ve 200 ila 300 bin km sonra, hayır, hayır ve artan yağ tüketimi nedeniyle motorun büyük bir revizyonu söz konusu. Sorun giderme sırasında silindirlerde aşınma tespit edildi. Arızalı enjektörler nedeniyle dizel motorun da elden geçirilmesi gerekiyordu. Yakıt dökmeye başladılar, bu da pistonun erimesine neden oldu. Yakıt enjektörleri genellikle 200 ila 250 bin km'nin üzerinde yol kat eder. Motor ayrıca bağlı ünitelerin tahrik kayışının kırılması nedeniyle de hasar görebilir. Artıkları trigger kayışının altına girdi ve bazen özel koruyucu mahfaza bile onu kurtaramadı. Zamanla enjektörlerin altındaki valf kapağı kontası ve o-ringler yağı zehirlemeye başlar. 200 bin kilometre sonra türbinin onarılması gerekebilir. 3 litrelik turbo dizel henüz ciddi bir şikayete yol açmıyor. Yalnızca partikül filtresindeki hatalar ve rejenerasyon sisteminin çalışması ile ilgili şikayetler var. Trigger kayışını tahrik etmek için güvenilir bir zincir kullanılır. Bunlardan en önemlisi, ZF tarafından geliştirilen 6 vitesli manuel şanzıman 0S6 idi. Manuel şanzıman kavraması 150 ila 250 bin km yol kat eder. Bir dizi manuel şanzımanın 200 ila 300 bin km'da onarımı gerekiyordu. Sahipler kullanılmış bir üniteyi aramayı ve kurmayı tercih etti. Manuel şanzımanın yanı sıra 8 vitesli ZF otomatik şanzıman da sunuldu.
Makineli tüfek oldukça dayanıklıdır. Çeşitli markaların birçok modelinde kendini kanıtlamıştır. Uzun ömürlülüğün ana garantisi düzenli yağ yenilemesidir. Bununla birlikte, bazı sahiplerin, geçiş sırasında sarsıntılardan veya kutunun kendiliğinden acil durum moduna geçmesinden şikayetçi olduklarını belirtmekte fayda var, hatta bazı şanslı olanlar garanti süresi içinde kutuyu değiştirmeyi bile başardılar. Ancak, yaygın bir otomatik şanzıman onarımı vakası yoktu. Arkadan çekişli versiyonlar en az yaygın olanlardır. Satılan Volkswagen Amarok'ların büyük çoğunluğu dört tekerlekten çekişlidir. Manuel şanzımanlı araçlarda, ön aksın, yarı zamanlı tip, sağlam bir bağlantısı ve transfer kutusunda bir redüksiyon dişlisi kullanıldı. Otomatik şanzımanın varyasyonlarında yalnızca torsen tipi merkez diferansiyelli kalıcı dört tekerlekten çekiş kullanıldı. Ön ve arka akslar arasındaki çekiş gücü 40/60 oranında dağıtıldı. Tüm varyantlar isteğe bağlı zorunlu kilitlemeli arka diferansiyelle donatılmıştı. 200.000 kilometre sonra ön tahrik milinin CV mafsalı gürültülü hale gelebilir. Orijinal sadece bir kardanla birlikte gelir. Bir süre sonra arka dişli kutusunun veya arka aks milinin salmastrası sümüklü hale gelebilir. İkinci durumda, yağ keçesinin bulunduğu tekerlek yatağının değiştirilmesi gerekecektir. Yarı zamanlı sistemin transfer kutusu genellikle zorlu arazi tutkunları tarafından kurulur. Ancak ön aks bağlıyken asfaltta uzun süreli sürüş de ünitenin hizmet ömrünü önemli ölçüde azaltır. Yeni bir transfer kutusu astronomik paraya mal olur. Ön aksta çift salıncak bulunur ve arka aksta yaprak yaylı sağlam bir aks bulunur. Çoğu sahip, oldukça rahat bir süspansiyona ve iyi yol tutuşuna dikkat çekiyor, orta büyüklükteki bir geçitten daha kötü değil. Bilyeli mafsallar, üst ve alt, 100 ila 150 bin km'den fazla dayanır ve yönetmeliklere göre kollarla birlikte değiştirilir. Ancak toplar ayrı ayrı değiştirilebilir. Biraz sonra kaldıraçların sessiz blokları teslim oluyor. 100 ila 150 bin km sonra sıra amortisörlere geliyor. Zamanla yaylar gıcırdayabilir. Bu durumda küpelerin sessiz bloğunu değiştirin. Aşırı yükleme veya sık yüklemeler yağ yaprağının patlamasına neden olabilir. Orijinal yalnızca monte edilmiş halde gelir. Yedek parça pazarında ikame ürünler sunulmaktadır. Tekerlek yatakları genellikle 150 ila 200 bin km'ye ulaşır. Direksiyon kremayeri sessiz blokları 100 ila 150 bin km sonra kullanılamaz hale geliyor. Ve 150 ila 200 bin km sonra rafın kendisinin onarılması gerekebilir, vurma, sızıntı. Servo direksiyon pompasında da sorunlar var. Sahipler genellikle zayıf boyalardan şikayetçidir. Kapıların alt kısmında ve kapı kollarının yakınında şişkinlik yapıyor ve soyuluyor. Kaput ve çamurluklar da yontulur. Plastik eşik kaplamalarının altında korozyon izleri bulunabilir. Çerçevede de kırmızı noktalar beliriyor ancak henüz ölümcül sonuçlardan söz edilmiyor. Jeneratör 200 ila 250 bin km sonra bakım gerektirebilir. Bazen standart Webasto ısıtıcı arızalanmaya veya uğultu yapmaya başlar. Arızalar genellikle kontrol ünitesindeki kontakların oksitlenmesinden veya kontrol panosundaki temasın kaybolmasından kaynaklanır.
Devridaim pompasından yabancı gürültü gelebilir. Zamanla ısıtıcı motoru ses çıkarmaya başlar. Çoğu durumda temizleyip yağladıktan sonra sesten kurtulmak mümkündür. Klima damperlerinde de sorunlar var, çubuklar kırılıyor veya servo sürücü arızalanıyor. 200 ila 300 bin km sonra klima kompresörünün tamir edilmesi gerekiyordu. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.